Köşker pazarında ezel 100 tane dükkan vardı kardeşim. O 100 tane dükkan vardı. O artık dağıldı işte böyle. Sırayla dağıldı. Eski zanaatim onların alt baş çarşıdaydı. Ondan Köşker pazarına geçtim. Köşker pazarından Tüccar pazarına geçtim. Ne bileyim ben 10 tane dükkan da açtım. 30 sene, 40 sene köşkerim ben. 50 sene köşkerim daha fazla daha. İnşallah. Eskiden köşkerler çoğdu. Dünyada köşker vardı. Şimdi hepsi yalan oldu. Daha ne diyeyim? Başka başka bir şey ama ben bildiğim bu.
Peki eskiden aşağı şehirdeki düğünlere esnaflar grup grup mu giderler?
O grup grup gider eskiden düğünüm olurdu senin. Gene köşker pazarında adam toplarlardı. Götürürlerdi düğüne. Şimdi ondan sonra curfaları götürürlerdi. Eski düğünler öyleydi hep. Ahmet'e Mehmet'e gider düğün olurdu. Davullar çalınırdı. Ondan sonra işte ne bileyim eski düğünler yok şimdi. Ondan sonra geldi.
Peki bir de bu köşker pazarında şey varmış böyle bir şey çalarlarmış esnaflar.
Kim? Eskiden araba çalarlardı, eskiden deli adamlar ha böyle böyle dedi, tamam mı?
Heh.
<laughs> Böyle de. <laughs> Ya deli cuma vardı, deli cuma.
Ne için yaparlardı onu?
Eşya sırtına aldı, götürürken atar, tak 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 araba çalardı. Saf adamlara da araba çalarlardı, bir şey bilmezdi. Gelip bu tarhanın suyuna bakardı içeride. Bunlar eski adamlar böyle.
Peki bir insanın kalfa ya da çıraklıktan kalfaya geçişine kim karar verirdi?
Avrupa öyle bir şey yoktu bizde.
He.
Nereye gider? Avrupa yoktu ki. Bir adamın yanına gider şahit durur. Tamam işte bir sene, iki sene.
Sonra nasıl kalfa olurdu?
O da galiba bir iki sene çalıştıktan sonra kayboldu. Acemi şahit iplik uçlarlardı.
He.
İplik mi bulurlardı? Ondan sonra <laughs> şehir ondan sonra kayboldu. Ondan sonra usta olur zaman, zaman geçtikten sonra. Dünya...
Peki Haydar amca bir de bu eskiden aşağı şehirde olsun yukarı şehirde olsun menteciler varmış.
Ben de canım.
Evet.
Bekir Tektaş, Abdinov, Kıyım Ahmet, Deli Balta, efendime söyleyeyim ne bileyim ben.
Evet. He. Bayram Kala.
Bayram Kala, bunlar has katırıma gelsin. Çok büyük, çok çok.
Peki ne yaparlardı bunlar?
Bunlar ben tek alırlardı mağara onu, mağara onu biliyor şöyle.
Evet.
Oraya giderler, <laughs> doldururlar işte. Hatta ben de içtim kardeşim, ben de. <laughs> Onlar işte, günler geçerdi öyle.
Ama kimseye zararları olmazmış bu insanlar.
Yok, kimse zararları olmazdı. Güzel bir çement alırlardı.
Mente dediğin ispirto mu oluyor?
İspirto, ispirto, <laughs> mor ispirto, mor ispirto, anladın mı benim abi? Öyle el üşüte, el üşüte parasından beden alırlardı. Garet parasından beden alırlardı. Giderler bize biraz da bana getirirlerdi. Bunlar böyle bu dünyanın işi, şimdi işte böyle. Sonra ne yapayım daha? <laughs>
Peki başka anlatacağın aşağı şehirden birkaç bir şey daha yok mu bize?
Neye başka şey, ne yapalım? Başka.
Yani güzellikler böyle aklında kalan şu da bitti. Tabii hiçbir şey kalmadı yukarı şehre tamam da.
Ha.
Neydi mesela güzel olan geleneklerimiz?
Gözüne göre bir güzel olan bir şey yok, kimse yok. Eskiden şeye gider, içmeye pişmeye yeni mahalleye, mağara ona, Ta o sonra Pınarbaşı'na, şimdi Pınarbaşı var ya, oraya bunların ben oraya giderlerdi.
Evet. Evet. Askerliği nerede yaptın Haydar amca?
Askerliği ben İstanbul'da yaptım, İzmir'de yaptım.
He.
Kaç yer dolandım efendime söyleyeyim, tam İzmir.
Evet.
Ondan sonra İstanbul. Ondan sonra efendime söyleyeyim şeye gittim. O şeyin adı neydi Allah belasını versin. Çanakkale bir tarafındaydı.
He.
Oralara gittim. 3-4 yer gezdim biliyor musun ki?
Askerde mi evlendin? Askerden önce mi evlendin?
Askerden özel evlendim.
Hanımı bırakıp gittin.
Hanımı bıraktım getiriyor. <laughs> Mesela iki tane çocuğum vardı ben askere gittim geldiğimde.
Peki o zaman kim baktı yengeyle çocuklara?
Babam vardı.
Baban baktı.
Babam tabii.
He, baban ne iş yapardı?
Babam da Derberçelisinde Ermeni çalıştırdı.
He.
<laughs> Ortağımızsınız ya.
Evet.
Oraya çalıştırdı <laughs> mesela.
Evet, evet. Oldu.
Öyle günler geldi işte, geçti.
Peki Haydar amca çok teşekkür ederiz.
Bir şey de ederim.
Sağ olasın. Ellerinden öpüyorum.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol ömürlü ol. Babayın torpağın aşağı. Tamam mı?
Sağ ol.
İyi abi, sağ ol oğlum, güle güle.